Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olan namaz tesbihatı muhteşem bir zikir, dua, salavat ve Esma-i Hüsna hazinesidir. Ancak birçok mümin namaz kıldıktan sonra tesbihatı ihmal etmekte ve bu büyük hazineden istifade edememektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazdan sonraki tesbih, zikir ve dualarıyla ilgili sahabe efendilerimizin aktardıkları şöyledir. Hazreti Sevban'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirip selam verince üç kere Estağfirullah el-azim, Estağfirullah el-azim, Estağfirullah el-azim, Yüce Allah'tan günahlarımın affını dilerim der ve şöyle söylerdi. Allahümme entesselamu ve minkesselam, tebarekte ya zel celali vel ikram. Yani Allah'ım selam sensin, selamet ve esenlik sendendir. Ey azamet ve kerem sahibi Allah'ım, sen hayır ve bereketi çok olansın. Hem istiğfar hem zikir olan bu ifadeler farz namazlardan sonra okunduğu gibi sünnet namazlardan sonra da okunabilir. Çünkü bu dua ile şanı yüce olan Allahu Zülcelal'in yüceliği anılmış olur. Bu açıdan sünnet namazlardan sonra okumak da sünnettir. Kim sabah ve akşam namazlarından sonra yerinden kalkmadan on defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayru ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir ve onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur ve hamd O'nadır. Diriltir ve öldürür. O diridir, ölmez. Hayır O'nun elindedir. O her şeye kadirdir derse kendisine on hasene yazılır. On seyyiye, on günah silinir ve on derece yükseltilir. O gün her kötülükten muhafaza içinde olur. Şeytandan korunur. O gün ona Allah'a ortak koşmaktan başka hiçbir günah yapışmaz. Bu hadis-i şerif de Tirmizi'de geçen hadis-i şeriflerdendir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otuz üçler tesbihine başlamadan önce okunan Ayetel Kürsi ile alakalı şöyle buyurur. Her kim her farz namazın arkasından Ayetel Kürsi'yi okursa cennete girmesine ölümden başka bir şey engel olmaz.
Daha sonra otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber denir. Bu konuyla ilgili Ebu Hureyre'den rivayet edilen hadiste şöyle buyrulur. Her kim her namazın peşinden otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber der. Yüzüncüsünde de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse, günahları denizlerin köpükleri kadar da olsa affedilir. Namaz adeta tesbih, tekbir ve tahmid çiçekleriyle süslenmiş, rengarenk ışıklarla nurlanmış eşsiz bir ibadettir. İşte namazdan sonra yaptığımız tesbihat da namazın manasını pekiştirmektedir. Tesbih çektikten sonra duaya geçilir. Duanın peşinden otuz üç kere La ilahe illallah demek çok faziletlidir ve sünnettir. Namazlardan sonra okuduğumuz Amener Resulü, Huvallahüllezi gibi aşr-ı şerifler hakkında ise özel hadisler vardır. Buna göre gece okunan Amener Resulü geceyi ihya etmiş gibi sevap kazandırmakta, akşam ve sabah Huvallahüllezi okumak ise şehadet makamına vesile olmaktadır. Bu muazzam lütuf ve ikramlar nasıl olur da gaflet ve tembelliğe kurban edilir?